Tek tutkum, tek umudumsun. Beni kahreden o sözlerin var.
Söyle Emin amca, bir tane daha söyle. Şöyle güzel bir.
Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Yanı başımda olsan bile bir adım bile atmam. Kadrimi, kıymetimi, sana olan sevgimi bilmedin, bileceğin yok. Yalancı dostlarından, el alemin lafından geçmedin, geçeceğin yok. Bu gönül azmı kahrını çekti. Bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere kırdın, yerlere attın, yaralı kalbim affeder mi? Mustafa kardeşim için okudum.
Çok güzel. Teşekkür ederim. Sağ ol Emin amca.
Yalnız pesten okurum. Bunu her zaman pes.